Meteli günler. Bak.
Ne oldu?
Hı.
Ne oldu? Ne yaptın?
Kanat.
Nasıl kanattın?
Hı.
Sandalyeye mi çarptın?
Çarpmadım, o çizdi.
Nasıl çizdi?
Gösteriyor.
Göster.
Tabii ki şunuyla.
Hmm.
Sivri uçuyor.
Sivri ucuyla çizdi. Tamam o zaman ne yapalım oraya?
Hiçbir şey.
Al bakalım yara bandı yapıştır.
Hayır.
Çıkar bir tane yapıştır hadi kendin. Bir şey olmaz. Çok acıyor mu?
Acıyor.
Bakayım. Getir. Şunu dik tut. Tamam dik tut, bir şey yapmıyorum. Hadi yapıştır. Bir tane kopar. Kopar bir tane. Heh. Artık kendi yaralarını kendin sarabilirsin değil mi anneciğim?
Hayır.
Evet, kendi yaralarını kendin sarabilirsin. Dur dik tut. Heh. Tamam, bir şey yok. Hadi bakalım. Onu yapıştıracaksın. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Hayır, kalacak.
Nasıl kalacak? Açtın mı? Açamadın mı? Yardım edeyim mi? Açtın. Evet. Şimdi nasıl yapacaksın biliyor musun? O sarı yer var ya. Yara bandındaki bu sarı yer. Elini dokunmuyorsun oraya. Getir dizini. Dizini getir. Heh. Dizini getir. Meteciğim. Ama şimdi o kaşlarından nasıl çıkacak? Kaşlarını kaldırır. Çekince kaşlarını yolacak o senin. Kaldır. Bakayım. Kaldırır mısın kafanı? Yolacaksın bütün kaşlarını.
<laughs>
Getir hadi yara, yara dizine, yaralı dizine. Yapıştır. Yapıştır. Düzgün yapıştır.
Yapıştırım.
Düzgün yapıştır. Yapıştırıyorum. Getir. Bana, bana ver, yardım edeceğim ben. Ver anneciğim. Meteciğim verir misin, yapıştıralım. Aa, baksana kanamaya başlamış. Gördün mü?
Çoktan bile bununki gibi geçer.
Evet. Burası da yara olmuş. Gördün mü? Orası da yara olmuş. Sen...
Ama bu üzüm gibi.
Evet, yara olmuş. Getir getir. Verir misin yara bantını anneciğim? Daha çok kanamasın. Getir. Meteciğim. Getirir misin anneciğim?
Hayır.
O zaman çok kanar. Bu yara bandı kanı durdurur ve iyi eder. Hadi. Tamam. Bu burada kalacak. Bekle. Bir daha dikkatli ol, tamam mı? Sandalyelerin falan oradan geçerken anneciğim. Dikkat et. Yara bantlarını da toplayalım anneciğim. Bir daha dikkatli ol. Çarpma bir yerlere, oldu mu anneciğim?